Derya? Bir şey mi oldu? Yoksa babam...
Rüçhan teyze evde mi?
Derya ağlamışsın. Sana ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ne ağlaması ya? Alerjik bir şey ya da grip oluyorum bilmiyorum yani. Rüçhan teyze bir konuşabilir miyiz?
Tabii, gelsene içeri.
Dışarıda konuşsak olur mu?
Derya bir şey var sende.
Canım sorgulayıp durma kızı. Benimle konuşmak istemiş. Tamam Derya'cığım. Sen geç bahçeye, ben üstüme bir şey alıp geliyorum.
Tamam.
Neydi bu şimdi?
Ne bileyim.
Sen basbayağı ağlıyorsun, böyle alerji mallerji işi değil.
Kartal.
Ne olmuş Kartal'a?
Lütfen durdurun onu.
Ne durdurması kızım? Ha, bir şey anlamadım ben. Ne diyorsun kızım?
Gidiyor buradan. Hiç dönmemek üzere gidiyor. Rüçhan teyze ne olur. Ne olur onun gitmesine izin vermeyin lütfen.
Sen bu yüzden mi ağlıyorsun? Kartal gidecek diye. Sen nereden biliyorsun gideceğini? Konuştunuz mu onunla?
Lütfen bir şey sormayın bana.
Derya. Ne işin var kızım senin Kartal'la? Bak bakayım bana be. Niye bu kadar çok ağlıyorsun? Ha? Kartal'ın gidecek olması seni niye bu kadar üzdü? Ay, Derya.
Ben gideyim.
Rüçhan Hanım? Ne olmuş Derya'ya? Derdi neymiş?
Mühim bir şey değil.
Ağladı ama.
Sen de camda kapıda dinleme huyundan vazgeç istersen. Ben dışarı çıkacağım, çantamı alayım.
Annem nereye gidecekse söyle ben bırakayım. Adnan dışarıda şimdi, ortalıkta nerede olduğunu bilmiyoruz. Tek başına gitmesin. Takside bekliyorum.
Her nefes aldığımda sızlayacak bir yara gibi işledim yüzünü kalbime. Senin gözlerindeki cesareti, o içten sevmelerini asla unutmayacağım. Bak ben ne kadar uzağa gidersem gideyim, o kadar çok seveceğim seni.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.